Turnuvanın sürpriz ekiplerinden Küba Milli Futbol Takımı, Romanya'yı eleyerek tarih yazdı. Ancak çeyrek finalde İsveç, Küba'yı sekiz sıfır mağlup etti. Maçtan sonra Fransız gazeteci Emmanuel Gambardella, gazetesine yalnızca tek bir satır gönderdi. beş gole kadar gazeteciliktir, sonrası istatistik. İkinci turda Brezilya-Çekoslovakya eşleşmesi de tekrar maçına gitti. Brezilya, kısa sürede üç günde iki maç yapmak zorunda kaldı. Bu yoğunluk, yarı final öncesinde kritik bir karara yol açtı. Teknik direktör Ademar Pimenta, yıldız oyuncusu Leonidas'ı dinlendirdi. Bu karar, Brezilya futbol tarihinin en kritik hatalarından biri olarak anılacaktı. Çünkü Leonidas'sız yarı finale çıkan Brezilya, Vittorio Pozzo'nun İtalya'sına iki bir yenilerek elendi. Bu maçta İtalya'nın kazandığı penaltıda Giuseppe Meazza ceza sahası içinde düşürüldü. Yerden kalktığında şortu düşmüştü. Bunu umursamayan Meazza, bir eliyle şortunu tutarak penaltıyı gole çevirdi. on dokuz Haziran'da oynanan üçüncülük maçında Brezilya, İsveç'i dört iki yenerek turnuvayı üçüncü tamamladı. Yeterince dinlenen Leonidas bu maçta iki gol attı. Aynı gün oynanan finalde İtalya, Macaristan'ı dört iki mağlup ederek üst üste ikinci kez Dünya Kupası'nı kazandı. Vittorio Pozzo, Dünya Kupası'nı birden fazla kez kazanan tek teknik direktör olma unvanını hala koruyor. Gol kralı yedi golle Leonidas olurken, turnuvanın en iyi oyuncusu İtalyan Silvio Piola seçildi. bin dokuz yüz otuz sekiz Fransa Dünya Kupası, İkinci Dünya Savaşı öncesi oynanan son Dünya Kupası olarak tarihe geçti. Futbol on iki yıl boyunca sustu. Dünya Kupası ancak bin dokuz yüz ellide geri dönebildi.